Sizce tarihteki en eşek herif kimdir? Herkes fikrini yorumlara yazdıysa, gelin de anlatayım. on sekizinci yüzyıl sonlarında, Osmanlı Devleti batıdaki gelişmelerden geri kaldığını fark ederek bu gelişmeleri takip etmek ve diplomatik ilişkileri geliştirmek amacıyla daimi elçilikler kurmaya başlamıştı. Fransa'ya atanan ilk daimi elçimiz Seyid Ali Efendi oldu. O dönemlerde Napolyon'un, Osmanlı'ya ait olan Mısır'ı işgal edeceği dedikoduları dolaşıyordu. Padişah üçüncü Selim, Seyid Ali Efendi'den bu iddiaların doğru olup olmadığını araştırmasını istedi. Ama tek bir sıkıntı vardı. Seyid Ali Efendi Fransızca bilmiyordu. Bu yüzden gazete haberlerinde bile dolaşan bu haberin doğru olup olmadığını doğrudan Fransız Dışişleri Bakanı'na sordu. O da, hayır efendim, biz dostuz, deyince, Seyid Ali de bu iddiaların yalan olduğunu raporlayan bir mektubu Sultan üçüncü Selim'e gönderdi. Seyid Ali Efendi'nin mektubu Sultan Selim'in eline ulaştığında ise Mısır Fransa tarafından işgal edilmişti. Bunun üzerine Padişah üçüncü Selim kendi el yazısıyla bu elçinin mektubuna, ne eşek herif imiş, notunu eklemiştir.